Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Ne oluyor be? İkinci bölümdeyiz. <laughs> Böyle bir başlangıç beklemiyordum. Dikkatli olmalıyız. Ops. Artık son haritadayız çünkü. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Allah. Abi yanlış tuşa bastık ya. İyi olmadı bu. Ya. Heh. Kaç altın kazanmışız? 2600 altın. Gayet iyi. Hop. O güzel güzel kazandık buradan. Buradan iyi para. Allah o ne lan? <laughs> Ne güzel öldürdüm seni ama. Burası ne böyle? Ne? Neredeyiz biz böyle? Bir parşömen. Güzel. Bunları vuramıyoruz. Sorun değil. Aa, çok ilginç bir yerdeyiz. Neyse çıkalım buradan. Şu aşağıda bir tane şey var. Kutu var. Onu açalım. Aha, açtık. Uuu, baby boy. 3600 altın. Aa, o ne be? Abi o nasıl bir alettir böyle ya? Hı hı.
The object was small, but the power it held filled the room.
Bu ne? Birkaç sene sınırsız kaçın. Bunu daha çok sevdim. Büyük bir patlamayı serbest bırakır, yıldırım hasar veren patlayıcı at. Bu daha iyi be. Bir bakalım. Ne işe yaradığını anlayamadım.
Güzel. Oha. Kalabalık geldiniz. Şimdi yeni bir level'ımız daha açıldı. Şunu da geliştirelim. Her şeyi geliştirdik. Bu ne şimdi? Avantaj kazanı yavaşlamış veya sersemmiş düşmanlara daha çok yüksek hasar verir. Güzel. İlla birileri hasar, ya sersemleyecek. Biz de onların hasarlarını alacağız. Harika. Bu ne acaba? Bu bölümde çok fazla düşman çıkmadı. İlginç. O da güzel. Oha, 50 altın verdi bana. <laughs> Çok, çok güzel. Hop. Aa, altın vermedi. Niye vermedin altın? Altın da ver. Aha. Ya bu ne oğlum? Ben niye hareket edemiyorum abi? Ben niye hareket ederken ha atabiliyormuşum. Ha! 4700 altın kazandık. Çok iyi. Hiç hasar almadık. Abi bu ne? Ya ben niye hareket edemiyorum? He, şeyim bitmiş. O atla zıplayıp kaçıyoruz ya. O bir tükendiğinde daha yapamıyormuşuz. O da güzel. Yalnız burası bayağı sağlam mücadele oluyor ha. Bu ne? Alayım.
27 altın. Az. Şöyle bir haritamıza bakıyoruz. Şimdi biz buradayız. Yukarı gidebiliriz. Şuradan aradan aşağı gidebiliriz. Çok geniş bir harita gördüğünüz gibi. Git git bitmiyor. Ve çok hızlı hareket edemiyoruz. Aa, ne yaptım? Yanlış tuşa bastım. Ya. Bu yorucu olmaya başladı. Bir an önce buraları bitirmemiz lazım. Ya. Ha, bu ne? Oo, işimiz zor. Aa, bu ne? Abi bu yaratık nereden bize ateş ediyor? Heh, buldum. Güzel. Onu da indirdik. O ne lan? Bu ne oğlum?
A not so innocent game of chance and memory.
Abi bu çok zor oluyor ya. Birden başlayalım. 2. Aman. Ya yeter. Çok fazla geliyorlar abi. Güzel. 3 diyelim. Artık olsun yani. 3. 4 lan. Aa, oldu. 3, 4. 2 lan. 1. Şansa bak. <laughs> İyi tutturdum. Ne alıyoruz?
Rastgele bir mortar obelisk kazandın. Okey. Bir şey nesnesi bulduk. Çok da işimize yarayan şeyler değilmiş. Bir kere kullanabilecek bir büyü. Oy. Kutu açalım. Oo, çok güzel. Paraları da götürdük. Burası neymiş? Burası neymiş böyle ya?
A curious automaton rummaged through a pile of scrap. It was fully machine, but more human than its hostile ilk, appearing as an innocent little girl.
Bu iyi bir robot.
What was such a fragile child doing alone down here?
Bakalım bize yardım edecek mi? Aman diyeyim, dikkat et. Öldürmesin seni. Nereye gitti lan? O da güzel. Kritik vurduk galiba. 50 vurduk çünkü. Wow. Allah. Güzel. Oo, bunlar tehlikeliymiş. Tabii hareket edene kadar vuruyorsunuz. Çok da tehlikeli değilmiş. Abartmayalım. Bu robotlar bize hiçbir şey yapamadı. Okey. Burada ölmüş bir robot var. Ne haritaymış be. Amma gittik ha. Aha, yakalamışlar küçük robotu. Ellemeyin lan küçük robotu.
It was laughing and shaking the small girl, just like any other bully. And a Bergson knows how to deal with bullies.
Bırakın lan küçük kızı. Buliler. Oo, buradan kaçmamız lazım. Adamı patates ederiz kardeş. Dikkatli olacağınız. Minik robot. Cici robot. Kurtardım seni. Ne demek efendim?
With the common foe defeated, the little automaton's trust was earned.
Görevimiz. Aa, bize bir şeyler verecek galiba. Rune falan filan. Nereye gittin? Küçük robot. Aha. Aa, bu onu yapan ustası. Bunların hepsini yapan usta buymuş.
Dust and decay hung in the stale air.
Tabii öldükten sonra robotlar kafayı yemiş. Kendi kafalarına göre takılmaya başlamışlar.
The man sat motionless.
Ne oluyor lan?
Umarım güzel bir şey çıkar. Daha çok yaratık çıkmaz umarım.
The machine called out, but the silence could not reply.
Küçük robot.
Nothing remained for the little automaton in the hollow room.
Bu çok hüzünlüymüş lan bu hikaye.
It was all alone.
Bize bir iyilik yapar falan dedik ama hiçbir şey yokmuş ki bu robotun. La bunu al evine götür. Garibanla bu robot. Valla. Bunu eve gönder ya. Aha bu ne? Düşmanlar hasar veren ilahi kılıç çağırır. Güzel. Bu daha iyiymiş. Başka bir şey var mı buralarda? Okey. Yokmuş. Bu kadar yol geldik. Vere vere bize bunu mu verdi yani? Ne yapalım? Hiç şaşırmadım. Oha o neydi lan? Aa, bizim ikinci silahımız çok güçlenmiş. Tek atarız bununla. Şimdi nereye gitmemiz gerektiğine bakalım. Aşağı gideriz, yukarıda gidebiliriz. Yani düz gidip yukarı çıkabiliriz. Orası daha mantıklı. Düz gidip yukarı çıkalım. Sonra da güzel. Allah. Buradan da gidiliyor. Ha. Aa, bunu bulduk. Buradan gidilmiyormuş. Bunu öğrendik. Şuradan gidiliyor ama. Buradan bir yol var. Ne bu? Bir eşya bulduk. Eski diyarlardan bir bonsai. Oo. İçeriz biz bu bonsai. Güzel. Şimdi bizim gidebileceğimiz tek yer aşağı git sağa dön oldu. Başka bir yer yok. Şuradan geldik zaten değil mi? Aşağı git sağa dön. Bayağı cam potu var aslında. Güzel. 26 altın mı? Küçücük yaratık öldürüyoruz. Kaç veriyor? Oha. 7 tane kristalimiz varmış bizde. O da güzel. İyi, iyi indirdik. Bayağı bir şey aldık.
He, gideceğimiz yer burası. Aa, yine bir şey çıktı. Bu kim lan? Sen kimsin oğlum? Hayko Cepkin'e benziyor biraz. Bir dakika ya, buradan bize özel bir şey vermesi lazım bunu ya. Dur bakalım. He. Denizci çağrısı sihirbaz olsa etkileyici başarılı bir Kevin Clark'mış. Bu tanınması hesap. Hiçbir şey vermedi bize. Uf, ölüyorduk az kalsın. Ve mağaza.
He would always take and only sometimes give.
Bu ne? Geç. Bu ne? Geç. Bu ne? Kaçırma sonrası yıldırım hasar. Bu ne? Şunu alalım. Abi adam gibi bir şey verin lan. Oynuyorum. Düzgün hiçbir şey vermedi bize. Bu güzelmiş. Bunu sevdim. Diğerlerini almadık bile. Bu neymiş? Aha, bir kumar daha oynayacağım. Ne verdi lan? Ne çıktı? Bir daha oynayacağım. Ha, bir tane daha çıktı. Bir daha oynayacağım. Para. Güzel. Bütün paramızı harcadık. Ne güzel oldu. Dur bakalım şunlardan. 7000 kazanmışız arkadaşlar. Çok güzel para. Şu pot lazım olduğunda hiç çıkmıyor. Lazım olmadığında çıkıyor. Evet. Bu bölümü burada bitiriyorum. 3. bölüm bir sonraki videoda arkadaşlar. Yani 3. haritanın 3. kısmına belki boss fight'a gireceğiz. O da bir sonraki gün izleyeceksiniz. Şimdi bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.